Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de Ease komutuyla çalışacağız. Ease efektiyle çalışacağız. Ease efektini en iyi şekilde anlamak için bir tane futbol topu buldum. Futbol topumu sahneye koydum. Şimdi Ease efektinin çalışması için arkadaşlar sahnedeki nesnemizin ya bir film klibi ya da bir grafik olması gerekiyor. Yani vektör bir nesne geldiyse sahneye onu mutlaka buradan ya grafiğe çevirmelisiniz ya da film klibine çevirmelisiniz. Şimdi bir önceki derslerimizde timeline'ın mantığını öğrenmiştik. Şimdi Motion Tween yapacağım. Klasik bir ara oluşturuyorum yani. Diyorum ki 15'e kadar bir anahtar kare, bir 15 daha, bir anahtar kare daha. Birinci frame'de burada, 15'te burada ve 30'da da burada. 15. frame'de gel bakalım biraz topu yukarıdan birisi sektiriyor gibi düşünelim bunu. Ya da top duvardan aşağı düşmüş, otomatik sekiyor top. Birinci karede böyleydi. Şimdi ease komutunu vermeden önce bir izleyelim bakalım. Bakın ease komutunu vermediğimiz zaman topun sekmesi çok gerçekçi değil. Ama ease komutunu verdiğimiz zaman bakın işler nasıl değişiyor. Şimdi başlangıçta birinci frame'de vereceğim easy'yi seçmek için ease mesela şu anda burada yok, çıkmıyor. Çıkması için öncelikle şu birinci frame'ime tıklıyorum. Bakın hemen burada bir yerde klasik ease diye bir menü çıktı. Buna tıklıyorum. Ease in yapıyorum arkadaşlar. Burada seçenekler var. Quad var, cubic var, quart var, quint var, sine, back, search, bounce gibi farklı seçenekler var. Ben önce ilk başta mantığı anlamamız için bir quad'la devam ediyorum. Enter'a bastım. Şöyle topum yere indi. Bir de yukarı çıkarken bir easy vermem lazım. Yukarı çıkarken top nasıl çıkar? Yer çekimine mağlup olduğu için daha yavaş çıkar. O zaman ease out yapacağım. İzleyelim bakalım. Şimdi gördünüz değil mi arkadaşlar? Görüntü daha gerçekçi olmaya başladı. Hadi bakalım yeniden yapalım. Kareyi, klasik arayı da kaldırıyorum. Kontrol ettim. Film klibi veya grafik olması gerekiyordu ease yapmam için. Klasik ara oluştur diyorum.
Kare ekle dedim. Anahtar kare ekle dedim tekrar. Şöyle aşağı indirdim. Tekrar birinci frame'e geldim ve klasik easy menüsü açıldı. Easy in'i seçtim. Quad'ı seçtim. Şimdi top aşağı indi easy in'le. Tam ortaya geldi. Easy out yapacağım. Yine quad'ı seçtim. Top yukarı çıktı. Bakın. 2, 3. Top ne kadar senkronize sekiyor değil mi? Şimdi isterseniz bu topu durdurmaya çalışalım bir de. Yani top yukarıdan aşağı düşerken nasıl olur? Düşer, biraz yükselir, düşer, biraz daha az yükselir, düşer, biraz daha az yükselir, düşer ve komple yerde durur. Şimdi bu animasyonu yapacağız beraber. Klasik arayı kaldıralım şurada. Evet, gel bakalım. Klasik ara oluştur dedim. Şu 15'e geldim. Kare ekledim. F6 ile de bu kare ekleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önce cetvelimi elime alayım bir kere. Nerede olduğumu bilmem lazım çünkü. Buradayım. Son kareye kadar da buraya getireceğim. Yani top burada sonlanıyor.